Have a nice day everyone. How is it going? Nasıl gidiyor? İyisiniz inşallah. Allah iyi etsin. Allah sıkıntı vermesin. Ben de iyiyim. Sağ olun, var olun. 5 gündür kor yapıyorum. 411 tane kor oldu. Toplu bir şekilde hepsini açacağız. Beraber yapacağız bunu. Bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Kaç tane antika yapıyoruz? Kaç tane ender yapıyoruz? Bunların bize ne kârı oluyor? Neler yapıyoruz? Ben şimdi hepsini bir açayım. Ondan sonra tekrar dönerim size. Ben 411 tane dedim de şimdi siz nereden bileceğiniz 411 tane değil mi? Şimdi zaten en başta şu ekranı gördüğünüz için kaç tane olduğunu görmüşsünüzdür. Burada bir tane 105 var. Burada bir tane 105 var. Burada bir tane 101 var. Toplam 411. 411 tane korumuzu açalım şimdi. Ben sizin önünüzde de açayım hızlı hızlı. Bakalım neler oluyor. Benim asıl çarım da bu. SeBoZ. Bedensel. Twitch yayınlarımızda da bunu kullanıyorum. Bunlara Razador falan yapıyorum. Yayınlara gelip istediğiniz gibi soru sorabilirsiniz. Zaten yayınladığım bütün videoların altında Twitch linkim de duruyor. Her gün aynı saatte yayın yapıyorum. Yayınları da beklerim. Burada Antika'ya kadar atıyorum. Yayınlarda Antika'dan sonrasını atıyorum. YouTube için ayrı videolar hazırlayıp yayında da farklı şeyler yapıyorum. Elimden geldiğince hem oraya hem buraya çalışıyorum anlayacağınız. Bayağı yoruldum lan. Bitmiyor bak, 5 gün boyunca sürekli biriktirdim. 4 tane çarı yaptım. Sürekli kastım. Bunlar sizin için şimdi 2 dakikalık 3 dakikalık videolar oluyor ama benim için günde 4-5 saat sadece bunlarla uğraşıyorum. Yani sabah 8'de kalkıp öğlen 12, 1, 2 sürüyor. Evet, hepsini açtık. Bakalım şimdi. Boya Yakut çıkmış. Yakut en önemli simyamız. Hepsinin de CH'lerini farklı yaptım. Kanallarını farklı yaptım. Rahat rahat yapalım edelim diye. Bunda fazla yok ama idare eder. Şimdi hepsini bir deneyelim bakalım ne oluyor. Açmadan deneyeyim. Şimdi hepsinin bir arındırmalarına girelim.
Hop vallahi ya. Hadi bakalım. Güzel. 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 Nereden başlayalım? 10x'ten bir başlayalım. Güzel. 1'de 1. Şimdi ben seri bir şekilde şurada yapayım. Ben hatta bunları yapayım. Enlere kadar yapayım ondan sonra ya da buraları hızlandırırız ya.
Yani buraları hızlandırırız. Sesleri de keseriz. En azından neler geçiyor. İyi. İyi, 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 güzel, güzel, güzel. Evet, nice, nice, nice. Güzel, güzel. Yanında Yakut'a geçiyorum salaktan. Oh, oh, Yakut'tan. Maşallah var. Oh, oh, oh. İyi, iyi. Yandı lan. İyi diyoruz yanıyor. İyi diyoruz yanıyor. Yapma. Güzel. Biraz da elmas yapalım. Biraz da elmas yapalım. İyi, güzel. Devam ki. Bu nasıl böyle işte bu ninja'da şey yapayım. Niye böyle oldu bu? Devam. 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 Granat. Devam. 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 Yanma oğlum yanma. Yanma oğlum yanma. Azıcık da.
Azıcık da şöyle yapayım, kapatayım, açayım. Kendine gelsin. Makina kendine gelsin. Desin ki ulan sürekli basayım ya. Yenisi gelsin ya.
Durmadı lan. Hah. Güzel, güzel. Güzel. Nice. Nice. Yapma. Hop. Hoppa. Hadi Yakut. Hadi Yakut.
Yontulmuş da buralara kadar geldik. İyi çıkardık. Yakut'u iyi çıkardık maşallah. Abi bu performansın hepsini şurada bekliyorum. Şurada bir ender olsun. Bakayım Yakut'un enderi var mı? Yakut'un enderi yokmuş. Elmas'ın enderi var. Yeşimin yok. Safir'in yok. Grena'nın var. Onyx'in var. Hadi inşallah bu şeyler bir geçsin. Yakutlar. İki tane yakut yeter bana ya. Başka bir şey istemiyorum. İki tane yakut çıkar şuradan. Gerisi senin olsun. Ben şimdi burayı da hızlı hızlı ilerletirim. Siz buraları sadece benim konuşmamı dinlemenize gerek yok. Geçişlerini görün. Yanışlarını görün. Ona göre siz de bekletirsiniz veya bekletmezsiniz. Çok yandı, çok yandı, çok yandı. Çok yanmaması lazım. Geç artık be oğlum be. Bu kadar da yanma be. Sıçtık. Oh. Hiç geç. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Beklediğim kadar iyi çıkmadı. Ama yine bir şeyler çıktı idareten. Enderlerimiz de bunlar. İlk önce bir elması deneyelim. 1'de 0. Bir grana deneyelim. 2'de 0. Bir 10x deneyelim. 3'te 0.
Bir Onyx deneyelim. İyi geçti. Bir Grena deneyelim. İyi geçti. Hadi bir de Yakut. Oh be güzel. Güzel buradan. Yani 100 tane de bu mu? Beklediğim gibi çıkmadı. Niye yalan söyleyeyim? Asıl kullandığım çardayız. Bakalım bunun şansı ne? Az öncekinden beklediğim performans gelmedi yani. Niye yalan söyleyeyim? Daha iyi bir performans gelebilirdi. Ama bunda da iyi yakut var. Böyle birkaç tane yakut çıkarsa 10 numara 5 yıldız olur. Buraları hemen yine az önceki gibi seri seri hızlandırırım.
Hadi oğlum ya. Seri geç, seri geç. Sana güveniyorum. Güzel güzel. Ben kaç saat var bunların? 14 saat. Kalsın bu kadar. Onları lazım. Lazım onlar. Sürelerini arttırıyorum. Sürelerini arttıracağım için lazım. Hadi oğlum. Hadi geç oğlum. Hadi be oğlum be. Oğlum arda arda yakarsın bu kadar yakmazsın ya. Geçmiyor karı. 12 hiç kullanmayacağız herhalde. 12'de hiç alakamız olmayacak. Heh.
Şimdi çıkardığımız, yontulmuşta çıkardığımız bu kadar. Az ya. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum ya. Temiz bir ender. Temiz bir elmas. Bir tane buradan. Bir tane de şuradan. Ah be. Bir tane. Geçmeyince geçmiyor. Geçmeyince oynamayayım. Başka bir şey yapayım. Hadi oğlum be. Tak. Zbam. Zbam. Ay. Zbam ke. Zbiş. Çufçuk. Güzel. Güzel güzel. Hadi. Hadi oğlum be. Hadi be oğlum be. Allah kahretsin ya. Oğlum bu ne ya? Gerçekten yuh artık ya. Yuh artık yuh ya. Geçen enderleri görüyorsunuz. Bunda 105 tane falan vardı herhalde. Geçen enderler bu kadarcık. Cık diyorum çünkü bir şey yok. 1'de 1. 2'de 2. 3'te 3. Ya güzel antikayı atıyorum ama ortada bir şey yok. Ortada doğru düzgün bir şey yok ki yapalım.
Evet, şimdi de 3. çarımızdayız. Bakalım bundan güleceğiz mi? Başlangıcı çok güzel gördüğümüz kadarıyla. Mükemmel bir başlangıcımız var. Devamı inşallah iyi gider. Hadi oğlum. Bizim için önemli olanlar yakutlar. Böyle benim beklediğim çok fazla yakut vardı ama yalan oldu hep. Neyse devam ki.
Devam edelim bakalım. Geç be oğlum be. Acık da gülek be oğlum be. Acık da diyek gibi oldu be. İyi gidiyorum be. Devam ki ya. Devam, devam, güzel güzel. Hadi oğlum. Biraz da böyle. Biraz da şöyle. Biraz da böyle. Azıcık da böyle. Güzelsin sen de. Biraz da şöyle. Hoppa cıppa. Cıppa cıppa. Hoppa cıppa. Cıppa. Hoppa. Cıppa. Oğlum Safir geçsene. Safir. Sa. Zıbam. Zıbam. Güzel. Peki. O Safir. Yeşim iyi çıkmış. Yeşim iyi. Yeşimin akar kokar yok. İyi iyi. Devam. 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 İyi. Çok güzel. Hadi Yakut be. Hadi be oğlum be. Hadi be kuzum be. Hadi be canım be. Hadi be. Hadi oğlum. Güzel. Güzel güzel. Eli böyle mi tutmak lazım?
Yontulmuşlarımız da bu kadar. Hiç olmasa da olurmuş yakut. Abi o kadar sıralanmış yakut var. Diyorum ki kendi kendime ulan bayağı çıkaracağız. Belki 2 tane bile antika çıkarırım diyorum. Ama geçmiyor bile. Ortada yontulmuş yok. Yontulmuştan endere atacağız bir de bunları. Bunlardan hiçbirisi endere geçmeyecek. İnşallah geçer. Hadi öyle. Hadi öyle. Hadi öyle. Güzel geçiyor aslında da. Hop. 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 Güzel güzel kurtardım. Oradan kurtardık. Hadi. Güzel. Devam. Hadi oğlum. Olmuyor olmuyor. Biz sıfırlayalım. Güzel. Olur, bu olur. Oh güzel güzel. Ay. Güzel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Güzel. Evet, bunda da enderlerimiz böyle. Şuraya bak. Safir yok ya. Bu safir de full daha. Grena yok.
Neyse deneyeceğiz bakalım. Hop. 1'de 0. Hop. 2'de 0. Korktum. Korkuyorum. Korkuyorum doktor. 1'de 1. Lan 2 tane antika mı? 2'de 2. 3'te 3. Bu da geçsin, başka bir şey istemiyorum. <laughs> Allah'ım bir bu gelmedi ya. Bir de bu geçeydi ne olurdu ya. Bir sürü kahve içeyim bari. Garibanın yüzü gülür mü ya? Ya bak şimdi diyorsunuz ki ulan daha ne istiyorsun, 2 tane yeşim istediğin geçti takır takır diye de. Lan o Yakut'un bir tanesi 4 wonsa bunun bir tanesi 1 won, 1,5 won. Anlatabiliyor muyum? Hani bir tane Yakut geçsin, bir tane yeşim geçsin. O da iyi yani. Neyse elmas da geçti şükür. Şükür bunlara da şükür. Sıra son kozumuz. Bundan bir yakut çıkar mı? Valla bir potansiyeli var. Altyapısı da var. Hadi başlayalım mı?
Şimdi bunu bir de şöyle bir şey de açıklayayım. Buradan bir parça alırım belki ya da yenisini yaparım. Ya da yenisini yaparım ben onun için ya. Yeni bir tane yaparız. Hadi Yakut. Biri, biri. Şerefsiz. Ha, bunlar nasıl geçiyor? Ha, geçmiyor, tamam. Okey. Hadi tamam mı? Bu arada olmaz. Hadi. Bir tane yap, iki tane yap. Oğlum hadi lan. Bir tane geçti ha. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi, hadi oğlum. Hadi yavrum.
Ya bu partiden biz hap yutmuşuz ya. Safir'e bak neresi? 3. sırayı doldurmuşuz. Bakalım Safir'de ne yapacağız? Oluyor galiba ya bir şeyler. İyi gidiyor ha.
Oluyor gibi. Hadi bir tane daha. Yes.
Yes be. Hiç Gren'a basmadık ha. Gren antikamız yok galiba. Diğer hepsi var ama Gren antikamız yok. Hadi oğlum. Gren antika yapalım bir tane. Bir tane Gren antikamız olsun. Onyx bastık ya, istemiyorum Onyx. Gerek yok Onyx'e ya. Basmasa da olur. Hiç gerek yok. Bir gram istemiyor canım Onyx. Ya sıfır. Gerek yok. Oğlum totem yaptık lan. Tamam oğlum. Hadi oğlum. Hadi bu da geçsin tamam lan. Tüh. Onyx iyi geçti ha. Bunları geçti. Şu Yakut belki bak bir Yakut umutlandırıyor. Bir tık umutlandırıyor ama dur bakalım.
Hadi bir 10x. Güzel. Güzel. Ulan 10x'i yakayım, bunu geçireyim ya. Tüh. Elmas gel. Hepsini kapat. Çünkü bir yalan oluyor. Oğlum hadi lan. Bir yerimizden de kıynaştık hafiften. Hop. Bir tane ender geçirdim ha 10x'ten. Şuraya bak. Hiçbir şey yok. Yes be, güzel oldu bu. Oğlum hadi lan bir tane geçir bari deneyelim lan. Bir tane de geçirdik ya. Güzel. Hadi oğlum. Bak Safir o kadar vardı. Yapma bak. Safir o kadar var. Aynı hesap ya. Enderlerimiz de bunlar. Bakalım ne olacak. Bir tane Antika Grena istiyorum ya. Bir tane Antika Grena ya. Hiç denemedik ya. Antika Grena olmadı yani. Hop. Hadi ya Kut. Hadi oğlum. Oh be. Oh be. Hadi sen de geç. Yes be. Tamam bak. Gerisi çok fazla canımı sıkmıyor artık. O geçti ya. Gerisi o kadar da önemli değil. Geçmese de olur. Ah be. Bir de elmas da geçeydi. Güzel olurdu. Evet. Hepsini yapmış bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi böyle takır takır basıyoruz. Güzel, hoş. Korları da aldı. Takır takır bastım. Hepsini açtım. 400-411 tane falandı. Ama gerçekten ama harbiden 5 gündür en kötü bak. En kötü 4,5-5 saat sadece bunlarla uğraşıyorum. Oturuyorum sabah 8'de ciddi anlamda 8-9 gibi başlıyorum. Öğlen 1-2 rahat buluyor. Rahat bunlarla uğraştım. Bu yüzden bu videoya lütfen lütfen beğeni atın. Abone olun bana. Ben de biliyorum. Ben de YouTube videoları izliyorum. Böyle cümleleri kuruyorlar. Beğen, abone ol falan filan diye. Ben tamam ya falan filan diyorum. Videonun sonunda böyle aklıma gelmiyor. Uçuyor gidiyor. 2 dakika durdur. Ben şimdi birazdan sayım yapacağım. Hani antikalar kaç tane antika oldu falan filan diye göstereceğim size yine. 2 dakika durdur. Abone ol, beğen. Sonra devam edelim biz yine videoya. Ne? Para vermiyorsun, bir şey yapmıyorsun yani. Kendini de yorulmuyorsun da. 2 dakikanı ayır ya. Bir şey olmaz.
Benim çünkü saatlerim gitti. Bunu 10 dakika 15 dakika yaparım bu videoyu. Ama günlerim saatlerim gitti. O yüzden bana yardımcı olursanız, beğenirseniz, abone olursanız cansınız. Daha çok biriktir abi, daha çok yap diyorsanız onu da yaparız. Ama gördüğüm kadarıyla biriktirmenin bir manası yokmuş. Yani hiçbir anlamı yok. Ben bunları en fazla 2 günde bir açıyordum. En fazla. Ben günde bir açma taraftarıyım. Ya da 2 günde bir açma taraftarıyım. Neden? Çünkü bu karakterlerin belli bir şansı oluyor. Tamam, bu geçmelerde bir şey var. Şans falan var. Okey. Ama bu karakterlerin de günlük şansları oluyor ya. Onlara nazaran hani bir gün çok şanslı oluyorlar. Bir gün hiç şanslı olmuyorlar. Dördüncü gün mesela 4-5 gündür biriktiriyor. 5. günü bugün. Belki hepsinin en kötü günüydü bu. Anlatabiliyor muyum? İki günde biri yaptığım zaman en azından diyorum ki hani bu ikinci gün şey olmadı, şanslı olmadı ama bir dahaki iki şanslı olacaktır ya falan yapıyorum. Şimdi 5 gün biriktirip bu kadar almam beni üzüyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben normalde 2 günde biriktirdiğim antikaları yine aldım. Hani 5 günün bana bir kârı olmadı. O yüzden bence siz de böyle 5 gün, 6 gün, 10 gün biriktirmenize gerek yok. En fazla, en fazla 2 günde bir yapın bunu. Toplu açacaksanız. 2 günde bir yapın. Çünkü şansınız zaten 2 günde bir ya oluyor ya olmuyor. Anlatabildim inşallah. Başka söyleyeceğim bir şey var mı size bu konu hakkında? Videoyu beğendiyseniz yorumlarda beğendiğinizi belirtirseniz sevinirim. 1, 2, 3, 3 tane burada var. 1, 2, 3 tane de burada oldu mu sana 6. 1, 3, 4 burada. Bak bir tek burada 4 olmuş. Geri kalan hepsi 3'er tane almışız. Şey olarak bakmıyorum mesela. 2 tane yeşim, 2 tane antika falan filan bakmıyorum. 1, 2, 3, 4. Bak 4 de burada. Alttaki ikisi 4'er tane olmuş. Üstteki ikisi 3'er tane olmuş. Bunların hepsini ben yine altta yazarım. Elmaslardır, şunlardır, bunlardır falan filan diye. 4 elmas oldu, 2 tane yeşim oldu, 2 tane safir oldu diye. Bugünlük bu kadar. Kor denememiz de böyle oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Have a nice day.